Bak bak o saksının orada var bir tane. Heh, arkasında da var, arkasında da var.
Sakin ol meraklı. Elim ayağıma dolaşıyor sen öyle söyleyince.
Bak bak ne biçim geliyor ama.
Ne yapıyorsunuz siz?
Oyun oynuyoruz kardeşim. Gel.
Ben de oynamak istiyorum.
Sen oynayamazsın örümcek bebek. Bu çok zor bir oyun.
Ee, ben de oynamak istiyorum.
Tamam tamam. O zaman benimki bitsin sonra sen oyna, tamam mı?
Ben hemen oynamak istiyorum.
Aa, mızmızlık yok ama. Beni bekleyeceksin.
Evet kardeşim, örümcek çocuk bitirsin sonra da sen oyna. Ben biraz önce oynadım.
Tamam o zaman.
Sen bu oyunu biliyor musun örümcek bebek?
Hayır, bilmiyorum.
O zaman ben sana anlatayım. Bak şu ortada bir tane korkuluk var. İşte onu zombilerden koruman gerekiyor.
Sessiz olun, çok kritik bir yerdeyim. Hayda.
Bak örümcek çocuk koruyamadı ve oyun bitti. Zombiler kazandı. <laughs>
Ne güzel oynuyordum ya. Dikkatimi dağıttınız ama.
Ben de oynamak istiyorum.
Tamam, sıra sende zaten. Hadi örümcek çocuk, bu sefer güzel bir harita aç. Burası çok karanlık.
Tamam açıyorum da oynayamaz ki bebek.
Ha, oynayayım.
Tamam tamam oyna da görelim bakalım. İki dakikada ölürsün sen. Hadi bakalım örümcek bebek. Başlayacak şimdi.
Ne yapacağım?
Bak işte bu düğmelere basarak oynayacaksın. Zombilerden koruyacaksın bahçeyi, tamam mı?
Tamam.
Uçtun. Nasıl uçtun be? Heh, önce oraya. Heh, E'ye bas. Tamam. Şimdi zombiler oraya gelecek. Sen de koyacaksın orayı, tamam mı?
Tamam.
Evet, oraya da E'ye basıyorsun. Bir şeyler seçiyorsun.
Kendisi yapıyor örümcek çocuk.
Ne zaman öğrendi be?
Ben de anlamadım.
Neredeler? Zombiler neredeler?
Şimdi gelecekler. İşte geliyorlar. Bak sağında. Heh, o taraftan gelecekler.
Gelmiyorlar.
Gelirler şimdi, bekle biraz. Bak geliyorlar.
Ateş. Bam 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 bam. Bam. Pis zombi.
Fena da oynamıyor örümcek bebek. Değil mi meraklı?
Evet kardeşim. Sanki yıllardır oynuyormuş gibi.
Bahçeme dokunmayın. Dokunmayın bahçeme. Tut, tut buradan. Pis zombiler. Ay ay. Şuradan can alayım.
Bak bak can almasını da biliyor. Çok ilginç.
Örümcek bebek, sen bu oyunu daha önce oynamadığına emin misin?
Ben bu oyunu çok sevdim. Vuracağım. Bütün zombileri vuracağım. Patlayan fasulye attım oraya. Al sana. Al sana. Hmm. Bahçeme kimse dokunamaz.
Geliyorlar örümcek bebek. Bak bak. Heh. Çok güzel. Evet can da alıyorsun. Çok güzel oynuyorsun. Örümcek çocuktan bile güzel oynuyorsun.
Evet, ben de şaşırdım. Demek ki küçükken daha güzel oynuyormuşum oyunları da. Küçükken de çok oyun oynadığımı hatırlamıyorum doğrusu.
Bitti.
Şimdi yeni bir zombi dalgası gelecek. Bekle biraz. İşte geliyorlar.
Gelmiyorlar.
Gelecekler, bekle.
Bam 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 bam. Bam bam. <laughs> Patladı. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
<laughs> Ne diyor, duydun mu örümcek çocuk?
Duydum duydum. Nereden öğrendi bunları? Evet, o şakşıdakini de aç. Oraya bir şey koy. Çok güzel. Seni takdir ediyorum örümcek bebek. Çok güzel oynuyorsun. Bak bak, yirmi otuz tane vurdu be. Benden fazla vurdu. Bir de kolayda da oynamıyor. Zorda oynuyor.
Ben bu oyunu çok sevdim. Uçacağım böyle. Bam bam bam. Bam. Bam.
Evet evet orayı yok edeceksin ve çok güzel, harikasın.
Kimse bahçeme dokunamaz. Pis zombiler.
Bakalım şimdi ne yapacaksın? İyice zorlaşıyor.
Bu bebek harika oynuyor. Sen bebekken daha zekiymişsin herhalde örümcek çocuk.
Şimdi zeki değil miyim kardeşim?
Yok kardeşim ama baksana çok güzel oynuyorsun.
Susun, dikkatimi dağıtıyorsunuz.
Artiste bak, bir de dikkatimi dağıtıyorsunuz diyor.
Pis zombiler, kaka zombiler. Bam bam bam. Bam. Ay beni vuruyorlar.
Örümcek bebek çok güzel oynuyordu. Zombileri affetmiyordu. Gördüğü zombinin kafasından uçuruyordu. Bam bam vuruyordu. Taktik maktik yoktu. Bam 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 bam. Ama zombiler gittikçe tehlikeli oluyordu.
Bak örümcek çocuk bir bölüm daha geçti. Bakalım burayı geçebilecek misin örümcek bebek? İyice zorlaşıyor oyun.
Ben zombileri sevmiyorum. Zombiler ölsün.
Onlar zaten ölü aslında örümcek bebek. Ölüp zombiye dönüşüyorlar.
Gelin zombiler. Zombiler gelmiyor.
Gelecek gelecek, bekle biraz. Bak geliyor. Hem de kocaman zombi geliyor. Oo, işte bu çok zor.
Kocaman zombi geldi. Ay.
Kaçsana oradan örümcek bebek, kaç. Heh, aferin, uç öyle. Hop. Örümcek bebek dev zombiyle karşı karşıya kalmıştı. Ay. Evet. Dev zombi amansız bir şekilde saldırıyordu. Örümcek bebeğin canı çok az kalmıştı. Acaba bu yeri geçebilecek miydi? on dokuz canı kalmıştı örümcek bebeğin. Ve kaçıyordu örümcek bebek, kaçıyor. Kaçıyor. Orada da zombileri buldu ve oradakileri de uydu. Canı yirmi altıya yükseldi.
Dev zombi oraya da geldi. Oo, örümcek bebek öldü.
Hayır, olamaz.
Ama tekrar canlandı. altmış üç canı var. Acaba dev zombiyi öldürebilecek mi? Tekrar öldü. Dev zombi bir vuruşta öldürüyor. Tekrar canlandı. altmış üç canı var. Haydi örümcek bebek, yaparsın sen. Ben seni biliyorum. Çünkü sen bensin. Ben de senim. Son bir kez daha canlanacak.
İşte zombi. Ee, git buradan. Ee.
Örümcek bebek dev zombiye git diyordu, ağlıyordu. Ve kaçıyordu örümcek bebek.
Çok kızdım ama. Al sana.
E, tam Alşan'a demişti ki bahçesini dayman duman ettiler. Ve bahçesine bir ne o ya, ne biçim bir şey diktiler. Örümcek bebek böylece kaybetti ama bir sürü zombi öldüydü.
He, beni öldürdüler.
Üzülme örümcek bebek, çok güzel oynadın.
Teşekkür ederim, biliyorum.
Hadi bakalım sıra bende.
Tamam, ben gidiyorum.
Tabii git, git de biz de yahat yahat oyun oynayalım. Değil mi meraklı? Evet kardeşim, ama çaktırma.
Ben gidiyorum, Örümcek Baba'nın yanına gidiyorum.